Hava ısınıyor. Serinlemek için biraz yüzeceğim. Aa, bu da nedir?
Hmm.
Çok fazla tek kullanımlık bardak var. Onları burada bırakamam. Bunlardan neler yapabileceğimizi biliyoruz. Bir kağıt bardağı ortadan ikiye keselim. Saçak yapmak için kenarlarını keselim. Kenarlarını yapmak için saçağı geriye doğru bükelim. Uçlarını içe doğru katlayalım. Bu sıcak günler için mükemmel bir güneş şapkası. İşte şapkan.
Thank you.
Artık sadece güneşin tadını çıkarabilir.
Mm-hmm.
Selam. İçecek ister misin? Başka bir tek kullanımlık bardak mı? Bunlar gezegeni öldürüyor. Endişelenme. Okyanusa gitmemesi için geri dönüşüm kutusuna koyacağım. Kızlar tekrar kullanılabilir cam bardaklarda içeceklerinin tadını çıkarıyorlar. Maya, Joe, Samantha ve Rick bir nedenden dolayı buradalar. Mars'a yolculuk üzerinde çalışıyorlar. Hadi başlayalım. Yeterli malzemelerimiz var. Hadi birlikte çalışalım. Bir, iki, üç. İşte böyle. Sadece pilotu unutmayın. Boynunu çıkaralım. Birkaç delik açalım. Koni şeklindeki sedefsi köpük kağıdını parçalarına ayıralım. Kalın telden ayaklıklar yapalım. Pencereleri ve kapısı var. İçeriye küçük bir merdiven çıkıyor. Bir kontrol paneli bile var. Her şey metalik ve parlak. Sonsuzluğa ve ötesine. Hadi kalkışa hazırlanalım. Burada herkese yetecek kadar yer var. Uzaya çıkıyoruz. Şu manzaraya bakın. Lia bilimi gerçekten seviyor. Kimya, fizik ve astronomi en sevdiği dersler. Bu yeni formül harika. Dünyayı değiştirecek. Hadi uygulamaya koyulalım. Bundan biraz ekleyelim. Ups! Vay canına! Nobel'i bunun için kazanabilirim. Hmm, başka bir şey üzerinde deneyeceğim. Teleskobumu büyütebilir miyim? Cips kutusunu güçlü bir teleskoba çevirelim. Beyaza boyayalım. Karton tüp de kullanabiliriz. Gümüşe boyayalım. Silindir gümüştendir.
Daha küçük bir silindir takalım. Burada sabun köpüğünden bir şişe kullanabiliriz. Vay canına, çok iyi yakınlaştırıyor. Bu eski büyüteçteki lense ihtiyacımız olacak. Kenarlarını kaplayalım. Bu boru her türlü şey için kullanılabilir. Ama bugün onu teleskop standı olarak kullanacağız. Tekerlekleri koyalım. Tabanını köpük kağıtla kaplayalım. Bir kontrol paneli ekleyelim. Evren parmaklarınızın ucunda. Aa, Samanyolu'nu çok net görebiliyorum. En uzun galaksileri bile. O da kimdi? Ya uzaylılar gerçekse? Selam arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var. Çok güzel olacak. İşte ilk görünüş. Hayır, bu çok sıradan. Size patates kızartması yapmayı öğreteceğiz. Biraz patates yıkayalım. Sonra onları soyalım. Patatesleri dilimleyelim. Bu mükemmel. Ve şimdi onları sadece bitkisel yağda kızartacağız. Güzel ve gevrek olmaları için sıcacık yapalım. Bu patates kızartması çok lezzetli görünüyor. Merhaba, daha iyi bir fikrim var. Kıyafete ne dersiniz? Patatesleri dizelim. Paketini korse yapmak için kullanabiliriz. Logoyu da kullanalım. Vay canına, patatesten etek mi? Ve bir kemer. Lizzie süper sıra dışı yenilebilir bir elbise giyiyor. Patates kızartması elbisesi. Bu doğru. Muhteşem değil mi? Vay canına. O kadar çok görüntülendim ki. Şimdi elbisemi dışarıda giyeceğim. Patatesleri bir köpeğin ilgisini çekti. Aa, pekala. Bir tane yiyebilirsin. Sadece elbisemi mahvetme.
Hello.
Vay canına. Bunu niye daha önce kimse düşünmedi? Hem yiyecek hem de moda influencer'ıyım. Başkaları seni yemeye çalışmadan önce bir selfie çekinelim.
Bir yumurta kartonla siyaha boyayalım. İhtiyacımız olan tüm straforlar burada. Köşelerini yapalım. Duvarlarını ekleyelim. Bir zemin koyalım. Kenarlarını köpük kağıt şeritlerle örtelim. Plastik kapakları ihtiyacımız olan ekipmana dönüştürelim. Plastik bir pipet, bir mikrofon standı olacaktır. Güvenli hale getirmek için metal parçalar kullanalım. Mikrofon koyalım ve ses geçirmez bir halka. Eğlenmeye hazır mısınız? Amanda çok ünlü bir yapımcıyla çalışmak için burada.
Hello.
Hadi kayıt yapalım. Hangi şarkıyla başlayayım? Sıradaki single'ın. Ama bugün Amanda'nın günü değil. Sesini kaybetti ve ekipmanı bozuldu. Sorun ne? Ama kızlar gerçek profesyoneller. Çok çalıştılar ve şarkının kulağa harika gelmesini sağladılar. Tebrikler. Bu harikaydı. Harika bir ekip olduk. Çok fazla kibrit kutumuz var. Hadi bir gardırop yapalım. Onları istifleyelim ve kahverengiye boyayalım. Köpük tahtadan bir çerçeve oluşturalım. Kenarları ahşap baskılı kağıtla kaplı. Her çekmecede ışıltılı kulplar var. Tüm eşyalarınızı buraya sığdırabilirsiniz. Bu iki arkadaş eski bir evi keşfediyor ve hazine arıyorlardı. Her şey çok ilginç. Ama hiçbirine ihtiyacımız yok. Aa, işe yarar bir şey yok. Bir şey görüyor musun? Hayır, ben de. Be! Aa, bir hayalet. Sonsuza kadar burada kilitli kalmamamız ve hazineyi bulmanız için size üç deneme hakkı vereceğim. Aa, içgüdülerine güven. Bu boş. Sıra bende. Hiçbir şey yok.
Oh no.
Bu bizim son şansımız. Hadi birlikte açalım. Yaşasın. Eski bir kolye bulduk. Tebrikler. Artık özgürüm. Woohoo! Biz rüya takımıyız.
Alex tüm zamanını evde geçiriyor. Film izlemeyi ve pizza yemeyi çok seviyor.
Oh yeah.
Ne istiyorsunuz? Merhaba Alex. Bir ara gidip şu yeni filmi izleyelim. Artık kanependen kalkmalısın. Hey, kanepemi seviyorum. Birbirimizle iyi anlaşıyoruz. Sanırım artık oldukça eski ve rahat değil. Ups! Vay canına. Bu, Lalitown'un en iyi sinemasından bir kova dolusu patlamış mısır. Nefis! Fazlalığı çıkaralım. Bu kauçuk köpük parçası oturma yeri olacak. Tabanına karton takalım. Altın kumaşla örtelim. Bu mükemmel bir sandalye. Altın süslemeleri olan yumuşak bir sırtlık ekleyelim. Kenarlarına parlak bir şerit yapıştıralım. İnce strafor parçalarından kolçaklar yapalım. Minderlerini ekleyelim. Ve etrafına en sevdiğimiz atıştırmalıkları ve içecekleri koyalım. Filmin keyfini çıkarmaya hazırız. Sinemaya gitmek istemiyorsan filmi sana getiririz. Vay canına. Teşekkürler çocuklar. Bu harika bir hediye. Artık herkese yetecek kadar yer var. Evet, bu eğlenceli olacak. Mary elbisesini çevre dostu bir şeyle değiştirdi. Bu eski poşetleri kullanabiliriz. Şimdi bunları kemere yapıştıralım. Her tarafına katmanlar takalım. Güzel görünüyor. Parçaları bir araya getirelim. Korsesini ve kabarık kolluklarını ekleyelim. Voila!
Wow.
Bu mantar sandaletler elbiseye çok yakışıyor. Arkadaşlar yürüyüşe çıktı. Çöp alanının yanında posteri olan bir çocuk fark ettiler. O kim? Gidip onunla konuşalım.
Mm-hmm.
Burada ne yapıyorsun? Kirlilik konusunda farkındalık yapmak istiyorum. Böylece insanlar savurgan olmayı bırakabilecek. Bu harika. Ben bir tasarımcıyım. Belki bu şeylerden bazılarını kullanabilirim. Kullanabilirsin. Bu poşetleri alacağım. Kafede görüşürüz.
Okay.
Çocuk onu kafede bekliyordu. Ve işte geldi. Üzgünüm, geciktim. Elbisemi dikiyordum. Harika görünüyorsun. Poşetleri bu şekilde kullanabileceğini bilmiyordum.
Thank you.
İşte içecekleriniz.
Aa, çok sakarım. Affedersin. Sorun yok. Plastik elbisem su geçirmez. Sanırım bu videoda tanıdık birisini gördüm. <laughs> Fark ettiniz mi? Kim ziyarete geldi ve kaç kez ortaya çıktı? Cevabınızı aşağı yorumlara yazın.